Merhabalar, yine ben geldim. Bugün kokulardan konuşmak istiyorum. Kokular derken parfüm, doğal, natürel kokular, hepsinden konuşmak istiyorum ve kokuların benim hayatımdaki anlamlarını konuşmak istiyorum. Kokuları çok severim. Yani parfüm veya çiçek kokusu, doğanın kokusu, yazın kokusu, yağmurun kokusu. Her ne kadar annem hoş bulmasa bu söylediğimi, toprağın kokusunu çok severim. Değişik duygulara kapılırım. Şimdi bu podcast'i çekerken kokulardan konuşmak istememin sebebi şuydu. Kokular bana geçmişimi hatırlatır. Geçmişimden mesela duyduğum bir koku, geçmişimde olan bir şeyi veya beni mutlu eden veya mutsuz eden, sürprizle olan bir anı hatırlatır bana. Mesela bazen dışarıda bir koku duyarız. Derim ki geçmişim koktu. Kızım der ki o ne demek anne? Derim ki geçmişimde işte bahçede oynarken, işte bebeklerimizle oynarken bu kokardı, böyle kokardı, bu çiçek kokardı, işte şöyle olurdu falan diye söylerim. Güler bazen. Mesela ne bileyim bir an gelir, öyle bir koku duyarım ki çocukluğumun, genç kızlığımın geçirdiğimiz evimiz aklıma gelir. Böyle duygulanırım. Ne bileyim babam gelir aklıma, bir sürü şeyler gelir aklıma, çok güzel anılar gelir aklıma. Mesela biriyle uzaklaştıysak, bir seyahate gidildiyse, mesela eşim diyeyim, bir iş seyahatine gitti, bir yere gitti. Onun kokusunu burnumda hissederim. Hiç unutmam. Yani sevdiğinizin kokusunu hiç unutmazsınız. Sevdiğinizin ne bileyim böyle onu hatırlamak için aklınıza bin bir türlü şeyler gelir. Ama ben şunu da yapardım. Evliliğimin ilk zamanlarında yapardım ama şimdi öyle yapmıyorum ama zaten unutmuyorum hani öyle seyahate gittiğinde falan. Mesela pijamalarını yıkamazdım. Bekletirdim. Onu yatağın kenarına koyardım. Onun yattığı tarafta pijamalarını bekletirdim. O bana mutluluk verirdi. Hala mutluluk veriyor. Yani ayrı olmayı, ayrılmayı, uzak düşmeyi, ırak düşmeyi hiç kimse istemez sevdiklerinden. Ama bazen mecbur durumlar varsa bu farklı bir şey tabii ki. Şimdi pijamalarını falan yıkıyorum, bekletmiyorum ama diyorum ki sen bizimlesin.
İşte biz yalnız değiliz diyorum. Evimizin direği gene geri gelecek diyorum. Allah'ım ya Rabbim öylesi ayrılıklar versin herkese diyorum. Tüm sevenlere, tüm mutlu olanlara diyorum. Ayrılık vermesin. Böylesi ayrılıklar biliyorsunuz ki gelecek. Ölüm ayrılığı biliyorsunuz ki bir daha gelmeyecek. O daha acısı. Neyse, kokulardan saptık. Mesela bazen bir şey olur böyle çocukluğumuzda yediğimiz puf şeyler vardı. Eti puflar falan vardı. Hala var ama eski çocukluğumdaki tatlar yok. Mesela Türkiye'ye gittiğimizde ben mutlaka o eti puftan yerim. Hatta böyle ben onu ağzıma atardım. Aysun'la böyle ağzımızda onu dişlerimizle dudaklarımız arasında sıkıştırıp sonra da ağzımızı açıp gülerdik. Hatta bunu ilk alıp da kızım ve eşimin yanında yediğimde size dedim şimdi bir şey yapacağım. Çocukluğumu hatırlatan bir şey. Ondan sonra onlar dediler ki iğrençsin. Dedim iğrençlik değil işte çocukluktu o. Onun kokusu bile başkaydı ama o eti pufun tadı da başkaydı, kokusu da başkaydı. Ne bileyim böyle onu yerken ki aldığınız tat, lezzetinden aldığınız haz bambaşkaydı. Bilmiyorum, sizin de var mıdır öyle kokularla ilgili böyle anılarınız, böyle nasıl diyeyim, işte kokular sizi bir yerlere getirir mi? Gittiğiniz ülkelerin kokuları size farklı farklı gelir mi? Bana gelir. Mesela İngiltere'ye gittiğimde bambaşka bir kokudur. İtalya'ya gittiğimde bambaşka bir koku burnumda kalmıştır. Gözümün önünde ve kulağımla duyduğum sesler bambaşkadır. Her ülkede, yani işte söylemiştim daha önce de 15-16 tane ülke gezdim. Her birinin kokusu da, efendim sesi de, görüntüsü de bambaşkaydı. Yazın kışın kokusu olduğu gibi kışın kalorifer kokusu olur, yağmurun kokusu olur, nem kokusu olur, şömine kokusu olur, odun kokusu, kömür kokusu olur. Yazın da bahar kokusu olur. Kuşların o böyle çırpınmalarından oluşan pudramsı kokular, çiçeklerin kokuları, güneşin kokusu. Mesela şey bana çok mutluluk verir. Yine temizlik diyeceksiniz ama eminim ben gibi düşünen vardır. Ya gene Ebru ne saçmaladın diyeniniz de vardır. Yaz oldum mu? Tamam, Almanya'da böyle çok şiddetli yaz olmuyor ama veya yazlıktaysak da yaparım.
Böyle çok sıcak havalarda yastıklarımızı, yani yattığımız yastıkları ve yorganları ben bahçeye çıkarırım ki güneşi içine çeksin. Akşam olup onları içeri aldığımda böyle yüzüme onları yapıştırırım, koklarım, içime çekerim. O koku bana böyle güneşi sanki yutmuşum hissini verir. Çok farklıdır. Hatta o gece o yastıkta, o yorganda yatmak bana mutluluk verir. Diyeceksiniz ki ne, sıcakta yorganda yatmak mı? Almanya'da çok nadirdir yorgansız yattığımız bir zaman. Yani bir de ben çok üşüyen bir insanım. Yani yazın daha ince bir yorgan, kışın daha bir kalın yorgan kullanırız. Bunu da şimdi kafasında soru işareti kalanlara söylemek istiyorum. Mesela bugünlerde işte eşim 2 günlüğüne bir geziye gitti, iş seyahatine gitti. Onun kokusu şu an burnumda. Şimdi bunu dinlediğinde diyecek ki Allah Allah, ne diyor gene bu kadın? Yok, o biliyor benim onun ne demek istediğimi. Yani dilerim Allah'tan herkes sadece kokularla değil, sevdiklerini yanlarında görerek hep o hissi yaşasınlar. Kokularla hatırlamak değil ama kokularla hatırlamak da çok güzel. Çünkü geçmiş geride kaldı. Onu bir daha geri getirmek mümkün değil. Ama o günlerden, anılarla, böyle kokularla veya bu tarz şeylerle hatırlamak çok güzel. Veya çocukluğumda kullandığım bir parfüm bile bana çok çok farklı gelir. Mesela çocukluğumda kullandığım parfümü bundan 2 sene önce ne yaptım, yaptım ve buldum. Kaldio diye bir parfüm kullanmıştım. Ondan sonra bir de Kabotin diye bir parfüm. Bu ikisini de buldum, aldım. Belki çocukluğumdaki kadar bana harika gelmedi ama onu sıktığımda, ne bileyim böyle bileğime sıktığımda işte diyordum gençliğim, çocukluğum. Şimdi sanki böyle 80 yaşında bir anneanne, babaanne gibi konuşmuyorum. Tamam, yaşımda da hiçbir zaman kendimi yaşlı hissetmiyorum. 48'e gireceğim bu sene. Ama yine de güzel bir şey. Sizlerin de acaba böyle kapıldığınız anlarınız var mıdır? Kokulara dalıp gittiğiniz, böyle anılara dalıp gittiğiniz, işte çocukluğum, gençliğim, aa şu an gençliğimde bunu yaşadım dediğiniz. Mesela çok komik gelecek. Bu tahterevalli derdik. Yukarı kalkıp inen, iki ucunda iki insanın oturduğu şeyler vardı. Böyle çocuk parklarında.
Tahterevalliye bindiğimde ben altında olan lastiğin pat diye çarptığında kum ve lastik kokusu gelirdi. Geçenlerde bir parkın yanından geçerken, tabii bu çok modern bir parktı. Buradaki benim çocukluğumdaki gibi değil. Aha dedim, tahterevalli. Şimdi eminim ki dedim onun altındaki lastik de öyle kokuyordur. Belki dedim, bir baktım altında lastik yoktu tabii ki. Bizde eski araba lastikleri koyarlardı çünkü çocukluğumda. Yani bunu bile hatırlarım. Tabii ki her şeyi hatırlamam ama böyle şeyleri hatırlarım. Ne bileyim, çamaşır yıkanırdı evimizde. O Omo'nun kokusunu unutmamak mümkün değil. Persil, Omo kullanırdı annem. Omo şimdi var ama eski kokusunda değil. Yazın gittiğimde mesela alıyorum ama eski kokusunda değil. Annem yıkadığında ev buram buram böyle deterjan kokardı. Mis gibi çamaşır kokardı. O da çok mutluluk verirdi. Kaloriferlere asar kuruturduk çamaşırları. Yani şimdi kurutma makinesine atılıyor. Bir saat sonra kupkuru çamaşırlar çıkıyor. Böyle de bir bu bilmiyoruz ki belki bir 20 yıl sonra bugünümüz bize çok daha ne diyeyim böyle iptidai gelecek 20-25 yıl sonra. Ama şimdi bir 25 yıl 30 yıl önceyi düşündüğümde vay diyorum, ne kadar değişikmiş. Ama farklı bir mutlulukmuş. Şükür olsun şimdi de mutluyuz, sağlıklıyız, huzurluyuz. Tabii ki acı günlerimiz de oluyor, sıkıntılı günlerimiz oluyor. İçimizden atamadığımız acılarımız, sıkıntılarımız, dertlerimiz oluyor. Ama böyle geçmişi hatırlamak da güzel. O zamanlar bence çok kıymetli ve çok çok güzelmiş. Gençliğimi, çocukluğumu çok çok özlüyorum. O zamanlar belki kıymetini bu kadar iyi bilemedik. Ama yine de çok güzel bir çocukluk, gençlik yaşadım geçmişimde diye düşünüyorum. Umarım sizi sıkmamışımdır. Bu arada tekrar teşekkür etmek istiyorum. Son günlerde podcast'te gerçekten çok çok hoşuma giden şeyler oluyor ve bu bana mutluluk veriyor. Daha çok motive oluyorum. Gelen bazı mesajlar DM'e yazıyorlar Instagram'dan. Her zaman için yazabilirsiniz. Çok pozitif enerji aldıklarını söylüyorlar. Bazıları çok abartılı olduğunu bazı şeylerin diyor, söylüyor. Hepsine saygı duyuyorum. Çok mutlu oluyorum gerçekten ama yine dediğim gibi bu benim evrenim. Ben kendi evrenimden sizlere bir şeyler anlatıyorum ve burada da sonlandırıyorum. Bir dahakine görüşmek üzere derken hayat her şeye değer diyorum.